Arkadaşlar, nasıl RollerCoin'de nasıl para kazanır onu göstereceğim bugün size. Şimdi şu an oyun oynuyorum. Bunda ne yapıyoruz? Burada kule yapıyoruz burada. Aynı renkte olanları birleştiriyoruz. Bunları birleştirdiğimizde buradan puan kazanmış oluyoruz. Bu puan bizim ne işimize yarayacak? Şurada göstereyim. Şöyle bir saniye. Şunu şöyle aşağı alayım hatta. Evet. Şuradaki kazandığımız paraya etkili arkadaşlar. Onun dışında şimdi burada ana ekrana gelelim. 3720 GHz verdi bize. Şimdi yüklensin ekran. Bunlar benim şu an 14.86 pH gücüm var arkadaşlar, tamam mı? Burada benim %17 bonusum var. Şu mavi gördüğünüz kısım. Bakın görüyorsunuz şurada. Hatta şöyle bir daha göstereyim. Şu benim bonusum. Mavi gördüğünüz yer. O benim ne işime yarıyor? Ben orada gücüme ek olarak oradan bir puan kazanmış oldum. Ayrıyetten bir güç kazanmış oldum. Yani benim normal gücüm ne kadarsa onun ben %17'si kadar fazla fazla güç kazanıyorum. Şuraya girelim hatta. Profil istatistiklerine girelim. Burada bakın. Benim şu anki gücüm, hatta şu an madencilerden gelen güç 6.79. Madencilerden gelen güç. Raf bonusum bu kadar. Oyunlardan bu kadar geliyor. Ve bakın 1.5 pH, yani madencilerin 6.7, bu %17'si 1.5 pH yapıyor. Yani %20'si dersek 5'te 1'i kadar bir güç buradan geliyor. Ayrıca benim daha fazla güçlü olmamı sağlıyor. O zaman 4.400 pH olan bu işte geçici olan işte oyunlardan falan gelen güç. Bunlar zaten oyunlardan gelen güç. Bunlar raf bonusu. Oyunlar şurada. Bunlar da benim şeyler oluyor. Oyun oynuyorsunuz. Demin mesela gösterdim ya, hatta şöyle bir tane daha oyuna girelim. Daha iyi anlamımız açısından. Şuradan kolaylardan birine girelim de şey olmasın. Sıkıcı olmasın video. Şurada mesela 2048 oyunu. Normal buradaki sadece aynı oyunun coinlerle olan versiyonu. Yani çok da bir zorluğu yok. Ben bunu zaten videonun altına linki koyarım. Buradan girersiniz. Şimdi birleştiriyorsunuz. Bunlar aşağı, bunları birleştiriyorsunuz. Bunu bile Ripple oldu. Litecoin oldu. Ondan sonra burada zaten size şeyler, coinler veriyor, tamam mı? Siz bu coinleri birleştirerek buradan bir puan kazanıyorsunuz. Bu puan sizin ne işinize yarıyor bakın. Aynı olduğunu birleştiriyorsunuz, bakın gördünüz mü? Monero, Monero'ya kadar şuraya kadar yükseldik. Bunlar ne kadar fazla olursa sizin o kadar kazandığınız puan artıyor ve daha hızlı seviye atlamış oluyorsunuz. Sizin seviye atlamanıza yarayan bir şey yani bu. Litecoin'e birleştirdik bakın. Çok kolay bir oyun yani, çok basit bir sağa sola kaydırıyorsunuz. 2048 oyunu bileniniz yani çoğu kişi var. Herkes biliyor zaten. Basit bir oyun. Ama işte o basit oyun size çok faydası var yani.
Şunları birleştiriyorsunuz. Şöyle kaydırarak Dogecoin yaptık. Litecoin yaptık bir tane daha. Kazanma bakın. Konuşurken oynadığım için kaybettim şu an. Şunu oynayalım. Şu yukarı süre var çünkü o süreye dikkat etmedim ben pek. Burada şurada süre oluyor sağ üstte 1 dakika 1,5 dakika size süre veriyor. 1 dakika genelde 40 saniye falan alıyor oyunların süresi. Siz burada mesela 4'lü 5'li yaptığınız zaman size daha çok puan veriyor. Bakın bir sıra komple indi. Burada zaten bakın 1200 puan oldu. Şöyle. Bunu bilgisayarda da oynayabiliyorsunuz. Telefonda da oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Yani illa bilgisayarda oynayacağınız diye bir kural yok. Bunu istediğiniz yerde oynayabiliyorsunuz. Onun dışında burada bakın kazan, you win diyor. Kazandık bunu. Claim reward diyelim. Onun dışında buradaki görevler oluyor. Günlük görevler. Onları da birazdan göstereceğim size. Yüklensin. Bu yükleniyor. İşte 2-3 tane oyun oynadıktan sonra bu yüklenince tekrar size şöyle bir pencere açılıyor. İşte 100 TH, 1 PH size mesela 1 PH bir nedir? Benim şuradaki gücüm kadar size bir puan veriyor arkadaşlar. Şuradaki PH'tan size puan veriyor. O ne işe yarıyor? Sizin daha fazla kazım yapmanıza yarıyor. Mesela ben şu an BNB kazıyorum. Şuradan göstereyim. BNB kazıyorum. Siz bunları nasıl kazabilirsiniz? Şu an ben bronz 2'deyim. Bronz 3'teydim. Bronz 2'deyim. Lig atladıkça sizin buradan kazandığınız para artıyor. Yani o nasıl oluyor derseniz, siz çünkü her oyunu oynadığınızda sizin kazandığınız kazım gücü arttığı için daha fazla puan topluyorsunuz. Öncelik buradaki sizin gücünüz ve onun dışında sizin bonusunuzun fazla olması. Bunu nasıl alıyorsunuz? Bu madenciliği nasıl alıyorsunuz? Onu göstereyim. Burada bir marketplace var, bir storage şey var. Pardon, bir store var, bir marketplace. Store şu gördüğünüz kısım. Şu kısım oyunda satılanlar. Şu kısımda oradaki oynayan insanların sattığı minerlar. Buradakiler biraz daha ucuz oluyor. Buy diyorsun burada. Burada miner kısmına giriyorsunuz. Bakın. Şunu aşağı kaydıralım. Burada bir sürü bakın. 720 TH. Bunda mesela fiyatı bakın 1 PH, 31 PH. Mesela benim şu an gücümün 2 katı. Ben bunu koyduğum zaman direkt benim gücüm 14 küsürdü. 30 daha ekleniyor. 44-45 PH yükseliyor. Bir saniyede bakın. Sadece bir tane buradaki şeyi alarak. Siz de bunu alabilirsiniz. Biraz kaç para? 500-600 TL falan olması lazım. Buradan cüzdan kısmından yatırıyorsunuz. Cüzdan kısmına basalım.
Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Buradan işte Ripple alabilirsiniz. Buradan şeyle alabilirsiniz. Bu burada otomatik 500 lira. Siz mesela diyelim kaç tane, 30 tane almak istiyorsunuz örneğin, tamam mı? 30 tane. Burada mesela basıyorsunuz buraya kaç tane ne kadar ediyorsa. Bakın 110 tane Dogecoin'miş bakın. 110 Dogecoin işi. 137'den 110'a düşüyor. İndirime geliyor yani sizinki. 110 token o da kaç paraydı? 5 lira falan da o 500 600 lira. Şu an kaç? 900 lira öyle pardon. 900 lira falan yapıyor orada. 30 tane alıyorsun. Ben mesela şu an BNB kazıyorum. Bende ne kadar var? 1.32 tane var. 36 tane RST var şu sezon tokeni. Onun ne işe yaradığını da göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Store'dan sezon store diyor bakın. Sezon store. Buna basıyorsunuz. Burada kutu açıyorsunuz. Bu kutular size arkadaşlar, bu kutular 40 RST'ymiş. Buna oyunda oynayarak kazanabiliyorsunuz zaten. 40 RST mesela 9 PH, 30 PH. Mesela bunlardan bu case kutu bu da. Bunlardan istediğiniz birini açabiliyorsunuz, tamam mı? Bunlar sizin daha güçlü olmanızı yarıyor.